Hem diye aba, askerlik nasıldır? Ne diyorsun orada? Ya anlat bize.
Tabii anlatayım size de siz gittiniz zorlanın. Gittik oraya, dizdiler bizi sıraya, dediler ne iş yapardınız sivilde? Anlattım onlara köy işlerini, hemen aldılar beni özel time. Dediler ha o kadar işi yapan buranın altını üstüne getirir. Neyse gece saat üç dörde geldi, üç buçuk dört ha o civarlar. Geldiler kaldırdılar bizi, operasyon var, karakolu basayık teröristler. Ağzına fışkı koyduklarım. Gittik uçağa, atladık uçağa, gidiyoruz helikopterler. Uçak mıydı, helikopter mi, Hulusi. Gidiyoruz şimdi, o da gittik gittik, yandaki uçağın pilotu rahatsızlandı. Aradılar bizim uçağı, dediler ki <clears throat> kim sürüyor uçak? E, sordu komutan, hiç sivilde uçak süren var mı? Dedim komutanım, bizim orada bir düzlük vardı, orada pat pat sürerdim. Olur mu? O da dedi gene senle idare edecek hem diye. Dedim o yandaki kaptana, e gel biraz bu yana da atlayayım ben de uçaktan uçağa.
Uçaktan uçağa nasıl atladın?
Ulan tabi uçaktan uçağa atlamadan ne var? Ondan sonra gittik. Dedim yanaş buraya, atlaysın ya hendekten o yana böyle dereye ya da dereden öyle taşa basaysın. Ha öyle atladım geçtim o yana. Dedim ha kız kardeşim ben o kadar bilmiyorum. Biraz tarif et bak, biraz tarif et bak, gittik olay yerine. Baktım bir tane karı, koca karı vuracak bizim askerleri. Ula dedim ağzına fışkı koydum, senin gibiler hacılık etti. Aldım vura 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 elimle tüfekle de vurmadım onu, acı çeksin dedim. Vura vura ettim onu post. Dedi bana komutan, e senin gibi askerin olayı imanına. Ondan sonra geldik madalyalar ha öyle verdiler, ha onun hediyesi olarak verdiler bana bir hafta izin. Dedim gidip bakayım inekler ne yapıyor, uşaklar nasıl. Geldim bir hafta sonra gideceğim.